Anam niye bu petekler iyice yumurtlamamış? Hep bal atmış.
Arkadaşlar Abdullah'ın 100 tane satılık arısı var. 7, 8, 9 çift arı. Maşallah güzel yavru atmış. Bak bal da gelmeye başlamış. Nektar.
Bakacağım şimdi. Yerine bunda olma ihtimali var ama. Abi ince siyah bir ana bu ya.
Son çıtaya bakar.
Bunun hepsine bakacağım. Geçen onunla araya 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 öldük, bulamayınca en son bıraktık onu. Aha.
He.
Gördün mü yavruyu?
Karniyol anası.
Halis mi?
Parmağınla göster hele.
Halis Mulis.
Hı. Güzel. Biz de kulübemizi getirdik kurduk arkadaşlar. Ya 2 saatlik bir işi kaldı kulübemizin.
Bu harbi karniyol değil mi abi?
Yok.
Hı?
Yok.
Niye?
Harbi karniyolu göstereyim sana.
Göster. Bu mu?
Bir aç bakalım hele.
Hı hı.
Görüyor musun şöyle?
Bu mu karniyol?
Evet. Yok bu da karniyol da.
Bu benim arzın sarı abi.
Şimdi şu yandakine bir bakalım.
Şuna mı?
Bunu kapatak, yandakine bakalım. Bak onun işçi arıların rengi dahi farklı.
Karniyol işçi arısı nasıl oluyor değil mi? Ben
Bunlar güçlenecek hepsi.
İnşallah. Aynı bu benim arı gibi abi.
Ama bak sakinliği görüyor musun? Bir de yandakini açak.
Abi bunun kolonisi az.
He, koloni az.
Benimkisi gibi yoğun değil.
Şimdi bunlar hep yeni bölmeler. Bak bakayım. Bak bu daha biraz önce verdiğim çıta.
Bu Belfax mı?
Yok, LUKUSTİKA.
LUKUSTİKA mı? Benim şu kovan da LUKUSTİKA. Arılar aynı böyle. Hatta onlar daha sarı. Yani.
Nerede? Bak görüyor musun? Götünde şey yok, siyahlık yok. Öbürü Belfast.
Bu LUKUSTİKA mı?
Sendeki. He, bu LUKUSTİKA.
Anladım.
Şimdi bunlardan hep çoğaltacağız. Bir de mesela şey var.
Evet.
Şu kovan var.
O ne?
O da karniyol. Bu sene hep paso karniyola şey yapacağım. Karniyolla LUKUSTİKA. Bir de Belfast. Üçü. Bak bir de buna bak. Kovansız aç ya bunları. Bak şu baştaki de karniyol. Sakinliği görüyorsun değil mi? Hiç duman muman verdik mi? Yok. O üstleri de beyazlatmaya başlamışlar arkadaşlar. Yavaş yavaş. Bunların aslında boya olması lazım.
Hmm. Ne kaç?
Aha bak burada. Bu da karniyol. Görüyor musun? Sakinliği. Şimdi kılıcı aç, namussuz nasıl saldırıyor?
Dur abi gözünü seveyim. Bende de var bir tane kılıç. Kanaat getirdim.
O da mı kılıç diyor?
%100 kılıç. Daha kovanın telisini kaldırmadan
Bak kaç tane kovanı açtım baktın. Al gel şuna da bak.
ne?
Bak. Gel. Bu da karniyol. Buna da bak. Bak, bu da karniyol. Bak yavruyu görüyor musun? Peteğe hemen atmış.
Anaya bakıyorum da. Bu boyalı mı?
Yok. Boyalı da silinmiş boyalar ya.
Asil abi.
Ya siliniyor, dandikten boya olursa siliniyor işte.
Des. Şu yüzükleri kopar abi.
Boş heves. Baktım hepsini kontrol ettim. Bunun anası kendini iyi gizliyor ha. Dumanı getireyim mi? Bak bu da 9 çıta. Kovanı da yeni değiştirmeme rağmen o kadar saldırgan maldırganlığı yok. Görüyor musun? Varroa namına hiçbir şey gözükmüyor ha.
Günlük görüyor musun buralarda?
Hı hı.
Belki ana.
Anayı göremiyoruz.
He. Yeni çıkmış hala. Yeni doğanlar.
Hmm. İyi iyi. Sahibine hayırlı olsun.
He. Bu yok, ona bakmadık.
Şu peteğe baktık mı?
Ona da bakmadık, öndekine de bakmadık. Bazen yeni peteklerin şeyinde de dolanıyor ya.
Hmm.
Sakinliği nasıl? Ha işte 9 çıta. Kovanı da yeni değiştirdim. Arkadaş kovan getirmişti. Kim bilir nereye gitti ya. Arkadaşlar kalın sağlıcakla, Allah'a emanet. Arı isteyenler olursa irtibata geçsin. Abdullah kardeş benim arı kalmadı. Abdullah'ım var. 100 kovan kadar.
Gel bak sana o arıyı göstereyim.